Hoşça kal. Canım.
Böyle olmadı ama Demet Hanım.
Kısmet. Kızlar.
Özleyeceğiz seni Demet abla.
Ben de sizi özleyeceğim. Çok iyi bak kendine. Sağ olun.
Şekerim, kendine iyi bak.
Sağ ol Ayşen, sen de. Hadi canım. Hadi. Hadi dikkat edin kendinize.
Anne.
Zeynep.
Ne söyledin Kerem'e?
Bu kıyafet ne?
Anne doğruyu söyle. Kerem'e ne söyledin?
Zeynep gelinlik mi bu?
Evet anne gelinlik ve sen bunu zaten biliyorsun değil mi?
Kızım sen niye gelinlik giydin? Bu niye gelinlik giydi?
Zeynep bilmiyorum.
Zeynep niye gelinlik giydin sen? Kız sen evlendin mi? Ha? Kız sen evlendin mi gidip yoksa? Kız yaşın başın kaç senin de? Gitmiş evlenmiş görüyor musun?
Demetciğim bir dinleyelim önce.
Zeynep!
Dur Demet!
Zeynep!
Can, Can gidiyoruz.
Ne oluyor ya? Ne oldu?
Zeynep! Zeynep! Zeynep!
Nereye gitti bu çocuk ya? Ya ne oldu da ortadan kayboldu anlamıyorum ki.
Yani biliyorsun şimdi işler karıştı biraz hani. Bilmiyorum ya.
Ne demek şimdi o?
Seni üzmek istemiyorum ama hani Kerem'in evlenmekten vazgeçtiği için ortadan kaybolma ihtimalini düşünmemiz lazım. Yani değil mi Can?
Yani şaşırmam.
Hayır. Yanılıyorsunuz. Böyle bir şey hayatta yapmaz tamam mı? Hepiniz yanılıyorsunuz.
Peki. Can, bu arada istersen sen bir yerde in, gerisini ben hallederim.
İyi tamam öyle yapalım o zaman. Abi sen beni ileride üst geçidin orada bırakırsın.
Manyak herif ya. Oğlum bu adamın burada ne işi var?
Dur bakalım. Yarışacak şimdi.
Aa. Hadi bir tane daha yarış. Ha? Ama bu sefer beyler arabayı ortaya koyuyorum. O yüzden yarışı kazanan arabayı alır. Var mı bir baba yiğit?
Alırım arabanı yalnız acımam.
<laughs> Dostum gel pistte konuşalım hadi. Vay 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 Aksel.
Ne yapıyorsun oğlum sen?
Bak oğlum ama yani burası çocuklara göre değil. O yüzden ona göre sen şimdi annenle git. Siz kenarda paşa paşa oturup izleyin. Tamam mı?
Oğlum leş gibi içki kokuyorsun lan. Bu halde mi yarışacaksın?
Yani bir şey deniyorum burada, çaktırma.
Hadi yürü gidiyoruz Raikkonen, hadi.
Ee, sen karışma. Bak adamsan piste karşıma çıkarsın. Tamam.
Normalde çok güzel çıkarım ama seni geçersem bu halde bahanen olur.
<laughs>
Ee, yarışmayacak mıyız?
Yarış bitti gençler, hadi.
Ya bak ne karışıyorsun? Wow, come on. Wow, wow, wow. Hadi. Hadi.
Piste taklalar atmanı gerçekten çok isterdim de.
Hı.
Ama şimdi sen ölürsen benim dalga geçecek, eğlenecek bir şeyim kalmıyor.
<laughs>
Yaşadığım çelişkiyi anlıyorsun. Güzel. Hadi gel. Gel buraya gel. Gel.
Aa, hava ne güzelmiş ya.
Çok güzel, evet. Üf, o tarafa doğru konuş, leş gibi kokuyorsun. Ee, öyle vakti her iki anlamda da pilot olduğuna göre nedir derdin, anlat bakayım.
<laughs> Sen mi derman olacaksın derdime?
Sen bir anlat bakarız.
Bak Aksel, rahat bırak, tamam mı?
Bak bugün güzel bir günümdeyim. Şimdi gideceğim birazdan Melis'i klinikten alacağım.
Hı.
Kayınpederle de aram fena değil. O yüzden böyle garip bir şekilde sana bir acıma hissediyorum. Tamam mı? Konuşmak istemesen şimdi yumruklaşıyor olurduk. Ama belli ki dökülmek istiyorsun. O yüzden anlat, rahatla. Hadi bakayım.
Bak oğlum. Sen ve ben ne bileyim. İkimiz her şeyi mahveden tipleriz. Yani o yüzden ne bileyim yol yakınken benden sana tavsiye. Melis'i rahat bırak. Yani kızı yıkma.
Ha, anlaşıldı. Mesele dişi. Kötü bir dönemden geçiyoruz anlaşılan ha?
<laughs> Kötü. Kötü. Keşke kötü olsaydı. Ben kötüyü kahvaltıda yerdim.
Hmm.
Ki sen kötüden ne anlarsın ki?
Ben.
Hı?
<laughs> Oğlum benim her yanım kötü lan. Yavaş yavaş düşeceksin. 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 Ama sen işte Richie Rich gibisin, böyle sürekli suratında aptal bir gülümseme var. O yüzden zaten merak ediyorum. Anlat. Heh.
<sighs> Ne oldu biliyor musun? Yarışın sonuna geldim. Yarış bitti. Ben kaybettim. Disqualified.
Ağırmış.
Yeah. Yeah. Sayer olmanın sonucu işte. Her şeyi berbat ediyorsun.
Ben de işte bunu herkese diyorum sürekli. İnsanın kendini bilmesi güzel bir şey.
Ama sen iki dakika adam olamıyorsun değil mi?
<laughs> Elimde değil, refleks olmuş.
Hı, yok yani. Doğruyu söyle o zaman. Melis'e aşık mısın?
Köpekler gibi.
O zaman diyelim ki ona zarar verileceğini biliyorsun. Öyle ya da böyle, bugün ya da yarın. Ne yapardın?
Ne yapardım? Kafama sıkardım herhalde.
O zaman neden gazladığımı anladın değil mi?
Okey. Mevzu sakatmış ama böyle çözülmez tabii. Kafama sıkarım. Biraz iddialı oldu. Yani öyle bir şey ben yaparım da. Sonra Melis'im arkamdan fena şekilde üzülür tabii. Aynı şey senin için de geçerli. Sana bir şey olsa Zeynep herhalde üniversiteye yazılmak yerine gider manastıra falan yazılır. Yani bunun çözümü bu değil.
Galiba. Ama galiba seni tanıdığımdan beri ilk defa ağzından dinleyebileceğim bir şey çıktı.
<laughs> Dedim ya iyi günümdeyim bugün.
Peki o zaman tavsiyen?
Heh. Sana tavsiyem. Sen önce bir karar ver. Tamam mı?
Hı.
Kararı verdiğinde de fazla uzatma, hemen kestirip at. Öyle daha acısız olur. Tabii senin için değil. Şimdi benim kaçmam gerekiyor. Sayer. Seansın sonuna geldik. Kendine iyi bak, tamam mı? Ulan bunu söyleyeceğim hiç aklıma gelmez ya.
Eyvallah.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.